Fonksiyonlarda süreklilik konusuna devam ediyoruz. Polinom biçimindeki fonksiyonlar gerçek sayılarda süreklidir. Fx fonksiyonu px bölü qx biçimindeki kesirli fonksiyonlarda paydayı sıfır yapan qx'in sıfıra eşit olduğu denklemin köklerinde tanımsız olduğundan bu noktalarda fonksiyon süreksizdir. Örnek soruyla devam edelim. Fx x kare eksi x artı 1 fonksiyonu sürekli olduğu en geniş küme aşağıdakilerden hangisidir? Fx fonksiyonunu incelediğimde bu bir polinom fonksiyon olduğundan tüm gerçek sayılarda süreklidir. İfadeyi tanımsız yapan herhangi bir x değeri yoktur. Bundan dolayı en geniş çözüm kümesi tüm reel sayılardır. Doğru cevap E seçeneği olur. Fx eşittir x kare artı 2 artı 1 bölü x fonksiyonunun süreksiz olduğu x değeri kaçtır? Fonksiyonun x değişkenlerine baktığımda x kare ifadesini tanımsız yapan herhangi bir x değeri yok. 1 bölü x ifadesinde ise bu ifadeyi tanımsız yapan bir x değeri vardır. X eşittir 0 için bu ifade tanımsız olur. Fonksiyonun süreksiz olduğu x değeri C seçeneğidir. Fx eşittir x kare artı 1 bölü x kare eksi 6x artı 8 fonksiyonunun sürekli olduğu en geniş küme aşağıdakilerden hangisidir? Fx fonksiyonunu tanımsız yapan değerler paydayı 0 yapan x değerleridir. Ve bu tanımsız yapan x değerlerinde fonksiyon süreksiz olur. Bundan dolayı paydadaki ifadeyi x kare eksi 6x artı 8'i sıfıra eşitliyorum. İkinci dereceden bir bilinmeyenli bu denklemi çarpanlarına ayırıyorum. X'e x, burası 4'e 2 olacak. Çarpımları artı 8, toplamları eksi 6 olabilmesi için işaretleri eksi olur. Ve bu ifadenin çarpanlara ayrılmış hali x eksi 4 çarpı x eksi 2 eşittir 0'dır. Bu iki terimin çarpımının 0 olabilmesi için terimlerden en az birinin 0 olması gerekiyor. Bundan dolayı x eksi 4 eşittir 0'dan x eşittir 4 için eşitlik sağlanır veya x eksi 2 eşittir 0'dan x eşittir 2 de bu denklemin köküdür. Fx fonksiyonu x eşittir 4 ve x eşittir 2 için tanımsız olur. Fx fonksiyonunun tanımsız olduğu bu x değerlerinde aynı zamanda süreksizdir. Fonksiyonun en geniş sürekli olduğu aralık reel sayılardan 2 ve 4 noktalarının çıkarıldığı aralıktır. Bundan dolayı doğru cevap D seçeneğidir. E seçeneğine dikkat ediyoruz. E seçeneğinde reel sayılardan 2 ile 4 kapalı aralığını çıkar. Burada çıkarılan 2 ile 4 kapalı aralığıdır. Bundan dolayı E seçeneği sorunun cevabı olamaz. Çıkarmamız gereken sayılar x eşittir 2 ve x eşittir 4 değeridir. 2 ile 4'ün dahil olduğu kapalı aralık değildir. Fx eşittir x artı 1 bölü X kare eksi 25 fonksiyonunu süreksiz yapan x değerleri aşağıdakilerden hangisidir? Fonksiyonun süreksiz olabilmesi için fx fonksiyonunun tanımsız olabilmesi için paydasının 0 olması gerekiyor. X kare eksi 25 eşittir 0'dan x kare eşittir 25. Buradan x değerleri artı 5 ve eksi 5 olur. Fx'in süreksiz olduğu x değerleri eksi 5 ve 5 değeridir. Doğru cevap C seçeneği olur. Fx eşittir x kare artı 9 bölü mx kare eksi 4x artı 2 fonksiyonu tüm reel sayılar için sürekli olduğuna göre m aşağıdakilerden hangisi olabilir? Tüm reel sayılarda sürekli olabilmesi için fx fonksiyonunun paydası mx kare eksi 4x artı 2'nin bir reel kökünün olmaması gerekir. İkinci dereceden bir bilinmeyenli denklemin reel kökünün olmaması için delta değerinin sıfırdan küçük olması gerekir. Delta'yı hatırlayalım. Delta b kare eksi 4ac demekti. Ve ikinci dereceden bu denklemde m değeri a, eksi 4 değeri b ve artı 2 değeri de c. Buna göre delta eşittir diyorum. B kare eksi 4'ün karesi eksi 4 çarpı a değeri m çarpı c değeri de 2 ve delta sıfırdan küçük olacak. Eksi 4'ün karesi 16 eksi 4 çarpı 2 8, 8m küçüktür sıfırdan. Eksi 8m'i eşitsizliğin sağ tarafına gönderiyorum. 16 küçüktür 8m'den. Eşitsizliğin her iki tarafını 8'e bölüyorum. Burada 8'ler gider. 16 bölü 8'den 2 olur. M büyüktür 2'den. İkinci dereceden bir bilinmeyenli bu denklemin bir reel kökünün olmaması için m'in 2'den büyük olması gerekiyor. Şıklara baktığımda m değerinin 2'den büyük olduğu seçenek E seçeneğidir. Fx eşittir x artı 3 bölü x kare artı mx artı 4 fonksiyonunun sürekli olduğu en geniş küme reel sayılardan 2 hariç olduğuna göre m aşağıdakilerden hangisidir? Fonksiyonun sürekli olduğu en geniş küme reel sayılardan 2'yi çıkar. Demek ki x eşittir 2 için payda 0 oluyor. Paydadaki ifademiz x kare artı mx artı 4. Bu ikinci derece denklemde x yerine 2 yazdığımda 2'nin karesi artı x çarpı m'den 2m artı 4 sıfıra eşit olacak. 2'nin karesi 4 artı 2m artı 4'ten 2m artı 8 eşittir 0.
Artı 8'i eşitliğin sağ tarafına gönderiyorum. 2m eşittir eksi 8'den her iki tarafı 2'ye böldüğümde m değeri eksi 4 olur. Doğru cevap A seçeneğidir. N eleman sayma sayısı olmak üzere bir fx fonksiyonu kök derecesi çift ise kökün içerisi negatif olamaz. İçeriği negatif yapan x değerinde f fonksiyonu süreksizdir. N eleman sayma sayısı olmak üzere kök derecesi tek ise kökün içerisindeki ifade negatif veya pozitif olabilir. Kökün içerisini tanımsız yapan x değeri için f fonksiyonu süreksizdir. Fx fonksiyonu 3. dereceden kök içinde x eksi 3 fonksiyonunun sürekli olduğu en geniş küme aşağıdakilerden hangisidir? Fx fonksiyonu eşittir 3. dereceden kök içerisinde x eksi 3. Burada kök derecesi 3 elemanıdır, sayma sayısı ve tek sayıdır. Bundan dolayı x eksi 3 değeri tüm reel sayılardan tanımlıdır. X eksi 3 değeri tüm reel sayılarda tanımlı olduğundan doğru cevap A seçeneğidir. Fx eşittir kök içinde x eksi 3 fonksiyonunun sürekli olduğu en geniş küme aşağıdakilerden hangisidir? Fonksiyonu tekrar yazıyorum. Fx fonksiyonu kök içerisinde x eksi 3. Burada kök derecesi 2'dir. 2 elemanıdır, sayma sayısı ve çift sayıdır. Bundan dolayı kök derecesi çift olduğundan kökün içerisi x eksi 3 büyük eşit 0 olmak zorundadır. Eksi 3'ü eşitsizliğin diğer tarafına gönderiyorum ve x büyük eşit 3 olacak. Fx fonksiyonunun sürekli olduğu aralık x büyük eşit 3 olduğundan kapalı aralık 3 ile artı sonsuz açık aralığında fx fonksiyonu süreklidir. Ve doğru cevap C seçeneği olur. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.